Herkese merhaba. Evet, bugün çok güzel bir bitenler videosuyla baş başayız diyeyim. Genellikle banyo ürünleri oldu. İlginç bir bitenler videosu diyeyim ya o yoğunlukta. Ama yani sevenler varsa buyurun, bayağı bir şampuandır, kremdir vesaire öyle şeyler var. Neyse, o zaman daha fazla uzatmadan hemen hatırlatmak istiyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Haydi o zaman hemen başlayalım. Daha fazla lafı uzatmanın manası yok. İlk önce sonunda Gülşah gül suyumu bitirdim. Yani gayet güzel bir gül suyuydu. Bayağı dayandı. Böyle cam bir şişesi var. Yalnız bununla ilgili demek istediğim şey birazcık diğer gül sularına göre pahalıydı. Hatta birazcık değil, bence bayağı pahalıydı. Yani uzatmanın bence manası yok. Bitti. Çok beğenerek kullandım. Gayet güzel. Ama bir daha alır mıyım? Pek zannetmiyorum. Çünkü yani diğer gül sularından farkı ne? Bu kadar fiyat farkı olacak fark ne yani? Ha, ben cahil olabilirim. Eğer daha fazla bilginiz varsa lütfen beni bilgilendirin aşağıda. Biliyorsunuz ki bütün yorumlarınızı okuyorum. Ama yani bu kadar para bir gül suyuna bilmiyorum. Yeni bir gül suyu aldım ilginç bir şekilde. Hatta ben almadım, bir arkadaşım bana getirmiş. Hani birazcık kullanayım, onunla ilgili fikirlerimi sizinle de paylaşacağım. Yani eğer başarılı çıkarsa böyle bir şeye hiç ama hiç gerek yok. Direkt söylüyorum size. Ama seveniniz varsa tabii ki de kullanın. Neden olmasın? Hani bazı insanların ne bileyim böyle bir cam şişe bile insanın ne bileyim motivasyonunu yükseltebilir. Eğer hoşlanıyorsanız tabii ki de kullanmaya devam edin. Ama ben şahsi fikrim olarak bir daha gül suyuna bu kadar para vermek istemiyorum. Ve yani bunu kendimce gerekli bulmuyorum. Evet. Sevgili Gülşah'la olan ilişkim bu şekildeydi. Ya yazık, güzeldi aslında. Ama hani ona değiyor mu? Bilemedim. Ya evet, neyse, bir sonraki ürünüm ise Urban Care'dan böyle Pink Grapefruit and Ginger isimli bir seri aldım. Şampuan ve saç kremi. İnanılmaz kokuyor. Ya zaten üzerinde ginger yazısını görür görmez dedim ki ben bunu almalıyım. Ve kokusu o kadar güzeldi ki ayrıca bildiğim kadarıyla bu cruelty free bir marka ve made in Turkey. Yani çok iyi bir kombinasyon değil mi? Açıkçası beğendim ki içerisinde paraben yok, silikon yok. Böyle bir şey ve benim aldığım bu seri daha hacimli ve güçlü saçlar, dolgunlaştırıcı bakım, güçlü, parlak, ağırlaştırmayan formül. Bla bla bla. Yani kendi ince telli saçlarıma iyi olur diye düşündüm. Ama böyle inanılmaz, süper, mükemmel bir sonuç gördüm mü?
Hayır. Ama bence hiçbir <laughs> şampuanda öyle bir sonuç görünmüyor. Ya da ben görmedim. Saç yapımdan dolayı. Ama yine de kullanmaktan büyük keyif aldım. Hani dediğim gibi. Ya kabının rengi bile çok şirin değil mi? Böyle turuncuyla bu ton yeşilin birleşimini çok ama çok seviyorum. Hele bir de kokusu iyi. Daha ne olsun. Bir de içerisinde öyle kötü şeylerden yok. Bence gayet başarılıydı. Eğer Urban Care markasını denemek istiyorsanız siz de bence saçınıza göre bir şeyler bulabilirsiniz. Ben ilk defa denedim ve kesinlikle bundan sonra denemeye devam edeceğim. Başka tatlarını diyecektim aslında. Az daha başka kokularını denemeye devam edeceğim. Kim kokusu kalmış mı hiç? Oh, çok güzel kokuyor ya. Eğer bunu denemediyseniz bir deneyin ama. Yani benimki gibi ince telli, ölmüş falan. Bakın. <laughs> Böyle saçlarınız varsa bence bir göz atın. Ya benim beklediğimde ne sanki hiçbir şey yapmadı diyorum. Şuna ne yapacaksa ölmüş yani bu. Neyse. Bu da böyle bir anımdı. Güzeldi ve bence parasına da değiyordu. Evet. O zaman sıradaki ürünümüze gelelim. Ups, her şeyi düşürdüm. Ya pislik içinde ama bunu size göstermek istiyorum. EOS Lip Balm'ım. Bu şekilde. Ve yani bitmemiş bile ama artık ölmüş durumda. Üf, çok acayip bir şey kokuyor. Taşlaşmış artık. Ha, tamam, bunu niye ayırdığımı ve attığımı hatırladım. Bunu hatırlıyorsanız eğer en son böyle yeni bir seriye başladım. Sevdik mi popüler mi serisi diye. Onda da bu dudak kremlerinden bahsetmiştim. Hani nasıl popülerdi, işte Chuck Bass kullanıyordu zamanında falan filan. Hepimizin ilgisini çekmişti. Hatta Kim Kardashian falan öyle bayağı bir reklam oldu. Ama yani gördüğünüz gibi artık bunu kullanmamışım bile ve taşlaşmış. Ama buna gelene kadar bir 20 tane tüketmişimdir. Dürüstçe söyleyeyim. Yani bu da onların sonuncusuydu. Hatta buna atmaya kıyamıyordum. Ama sonra dedim ki yani çöp. Bu bir çöp. Çöpü niye saklıyorsun? Ya artık bununla ayrılmaya karar verdim. Bye bye diyorum. Ha, bir daha alır mıyım? Söylemek gerekirse onu da almam, belirteyim. Ve başka bir ürünüm daha. Sephora'nın bu hyaluronik asitli göz kremi. Bir söyleyemedim doğru düzgün. Bunu da bayağı uygun bir fiyata almıştım Sephora'nın indiriminde. Sephora'nın kendi markası olan bir göz kremi. Yani açıkçası iyiydi. Hani o fiyata göre başarılıydı. Ve bunlara ek olarak da %97 böyle doğal içerikli bir ürün. Fakat bildiğim kadarıyla cruelty free bir ürün değil. Hani beğendim. Normal bir kremdi. O fiyata değen bir kremdi. Ama cruelty free olmadığı için de bir daha almayı düşünmüyorum. Göz kremi bitti. Bakalım yüz kremi de az kaldı. Onu da bitince zaten haberiniz olacaktır. Ve bir başka ürünüm daha yine Sephora'dan geliyor.
Şöyle Sephora'dan bir setim var. Yeşil çaylı bir set. Bu body lotion, bu da body scrub. Eskiden ben şöyle şeyler yapıyordum. Hani böyle hediyeler vermeyi insanlara seviyorum. Sephora'nın hani o kendi markasının reyonuna giderseniz rengarenk, şeker gibi işte pembeler, morlar, yeşiller. Bu hatta eski seri, artık kabını galiba birazcık değiştirdiler de. Yani vücut kremi, şampuan, sabun, işte böyle scrub. Renkli bir kombinasyon yapıp böyle alıp hediye etmeyi seviyordum, böyle bir banyo kombinasyonu. Kim hangi kokuyu severse her türlü koku var. Yani vanilya mı seviyorsunuz, çiçeksi koku mu seviyorsunuz, meyve mi? Kesinlikle kendinize göre bir koku bulabilirsiniz. Bu da işte böyle benim body lotion'um ve body scrub'ım da bitti. Severek kullandım. Ama yine maalesef ki sevgili Sephora, cruelty free olmadığın için bir daha almayacağım. Ne kadar almak istesem de, ki ne kadar hediye olarak vermeyi de sevsem de alamayacağım. Ama eğer siz istiyorsanız bir göz atın. Gerçekten çok güzel bir, yani hediye de kendinize de çok güzel bir hediye olabilir. Böyle banyonun bir kenarında aynı renklerden bir şeyler duruyor. Böyle uygun lif falan da alıyordum. Öyle. Değişik zevklerim var diyeyim. Değişik banyo zevklerim. Neyse. Bu da bu şekildeydi. Ve bir başka ürünüm ise Wet n Wild'ın. Bu büyük ihtimalle yok artık, satılmıyor. Hani Türkiye'de zaten yok, Amerika'da da galiba satılmıyor. Ama paylaşmak istiyorum. Wet n Wild'ın bu Mega Cushion olan fondöteniydi. Şu şekilde göstereyim. Yani pislik olmuş durumda artık. Wet n Wild'ın diğer fondötenlerini düşününce gayet güzel kokuyor. SPF 15 vardı ve fondöten kullanmayı sevmeme rağmen çok beğenerek kullandığım böyle yumuşacık kremsi bir yapısı olan bir fondötendi. Yani cushion fondötenleri bu yüzden seviyorum. Yüzünüzde fondöten değil de daha krem varmış gibi bir hissi var. Tabii ki de kapatıcılığı çok ama çok azdı. Ama benim için yeterliydi. Bakın burada hala cruelty free amblemi duruyor bunun. Yani Wet n Wild da böyle arada gidip gelenlerden cruelty free olup kaybedip geri olup falan. Bu ama eski. O yüzden artık olmayabilir, bilmiyorum. O yüzden Wet n Wild'daki şeyime inanmayın. Ama eğer bulursanız, eğer gelirse gerçekten çok ama çok güzel, uygun fiyatlı bir cushion fondötendi. Bence uygun fiyatlı cushion fondöten bulmak çok zor. Yani öneriniz varsa aşağıda bekliyorum. Gerçekten zor. Hele bir de cruelty free. Üf, yani öf. Ve evet, başka ürünlerim ise yine Yves Rocher'den geliyor. Bu da yine vücut scrub'ı. Bayağı sert, hatta bastırırsanız acıtıyor bile denilebilir. Böyle hatır hatır vücudunuzu keseliyordu diyeyim. Ölü derileri atmasına yardımcı oluyordu. Yani güzel bir üründü ama gerek var mı?
Bilmiyorum. Benim için gerek yok. Denemiş oldum. Memnun kaldım. Bir daha alır mıyım? Almam diye düşünüyorum. Ve evet, yine bir ürünüm daha Yves Rocher'den. Bu da mangolu shower gel. Yves Rocher'in bence bu shower gelleri çok ama çok güzel ve bunlara uygun bir de vücut kremleri var. Eskiden yine böyle setler alırdım işte mangolu vücut kremiyle vücut kremi, el kremi, shower jeli falan. O kokuyla kendimi boğardım. Hatta mangodan daha çok favorim vanilyalısıydı. Ama onlar bitti. En sona bu kalmış yani. Özetle çok ama çok beğeniyorum. Bence gayet yeterli bir boyut. Zaten çok fazla indirime giren bir marka. O yüzden eğer denemediyseniz bir göz atabilirsiniz. Hele ki vücut kremleri, bakın bunu da geçtim. Yani vücut kremleri benim en ama en sevdiğim kremler. Fakat bu da bildiğim kadarıyla cruelty free bir ürün değil. O yüzden bir daha almayı düşünmüyorum. Ama isterseniz, hani merak ediyorsanız siz göz atabilirsiniz. Zaten bunda da ne diyor? %98 doğal içerikli bir ürün. Onun haricinde geri dönüştürülebilir bir kabı var. Ve içinde ne? Etoksil ne demek bilmiyorum ama etoksil ve paraben free diyor. Bir pıt daha temiz içerikli bir ürün denilebilir. Yani yine çok değil de neyse. Evet, ondan sonraki ürünüm ise bunun kapağının ne olduğu hiçbir fikrim yok. Bakın nasıl kullanıldığını siz tahmin edin. Hani ziyan olmasın diye her şeyiyle kullanılıyor. Simple'ın bu Hydrating Light Moisturizer, Kind to Skin, Sensitive Skin vesaire bilmem ne. İçinde parfüm yok, sert kimyasallar yok, alkol yok, paraben yok ve hayvan içerikli ürünler yok. Yani aslında vegan denilebilecek bir ürün ama bence büyük ihtimalle Unilever'in altında olduğu için bu Simple markası. Ya normalde hem cruelty free hem vegan olacak bir ürün ama işte Unilever'den dolayı değil gibime geliyor. Ki bunları araştırmadan önce ben hep bunu Simple'ı hani öyle bir marka zannederdim. Çünkü yani böyle kaplara bakınca o hissi yaratmıyor mu? Bazen artık böyle şeylere de kızıyorum. Beni kandırıyorsun diye. İşte greenwashing olayı bu. Artık kanmıyorum ama işte bunun için birazcık bilgilenmek gerekiyordu. Neyse, özetle kullanırken güzel bir üründü. Severek kullandım. Çok hafif bir nemlendiriciydi ama gayet yeterliydi. Ya Simple'ın bence hiçbir ürünü kötü değil. Keşke tekrar tamamen cruelty free bir ürün olsa da yani uygun fiyatlı böyle cilt bakımı ürünlerine kavuşabilsem artık. Yani bakın bitiyor kremlerim. Ne alacağımı bilmiyorum cruelty free olan. Tavsiyeniz varsa aşağı yorumlara bekliyorum. Çok acil.
Ve evet ya az ürünüm kaldı. Ya böyle yine bir dudak kremi bitirmişim. Her ay bir dudak kremi bitiriyorum. Flormar'ın bu şeffaf şeyi, ya şeffaf ojesi özetle. Bakın bitti ve artık gelmiyor. Ya bu ojeler ne olacak? Bunlarda bir endüstriyel tasarım hatası var bence. Yani dibini asla ama asla alamıyoruz. Gerçi bu dibine gelene kadar da oje yaşamıyor da neyse. Bir daha alır mıyım? Almam. Eğer onu da söylemem gerekiyorsa. Ve son olarak ise Sheet Mask koleksiyonumdan Missha'nın bu Pearl maskesini kullandım ve ne işe yarıyormuş? İşte cildi daha yumuşak ve parlak hale getiriyormuş. Ha, doğru yaptı. Beğendim. Zaten Missha'nın da yine hiç ama hiçbir kötü ürünü yok. Fakat bu da cruelty free olmadığı için maalesef ki bir daha alamayacağım. Hani Missha'dan bir şey alamayacağım. Fakat eğer siz hani ne bileyim başka şeylere dikkat edip buna daha az dikkat ediyorsanız diyeyim. Bazı insanlar çok sert böyle ay sinir oluyorum. Geçen günde bir tane yorum gelmiş bana. Yalnız önerdiğin ürünlerin yarısından çoğu cruelty free değil. Yani evet biliyorum ama ben böyle bir seçim yaptım diye başka insanları da bu seçime doğru zorlayamam. Yani kendimi bile zorlayamam. Ne yapayım? Cruelty free olmayan ürünleri çöpe mi atayım? Yani o daha büyük bir sıkıntı. Yani bu çöp konusu, waste konusu inanılmaz bir sıkıntı. Almışız, paramızı vermişiz. Bundan sonra yapacak en iyi şey, eğer bu yolda ilerleyeceksem daha dikkatli olmak, daha bilinçli tüketmek. Yani başka bir şey yok ki bu benim tercihim. Ben gidip başkasını zorlayamam ki ya. Bu şeylere gerçekten sinir oluyorum. İsteyen cruelty free'ye dikkat eder. İsteyen vegan bilmem neye dikkat eder. İsteyen istediğini yapar, isteyen hiçbir şeye dikkat etmez. Çünkü bizi ilgilendirmiyor. Ya böyle bir şey söylemek de ben bu insanların hadsizliğini de anlamıyorum. Hani ama bunu yapamazsın. Yaparım. Sana ne? Hani sana ne? Benim hayatım. Veya da burada gördüğün 10 dakikalık şeyle de yani yargılayabilecek bir şey vermiyorum sana. Ki kendim dediğim halde. Neyse. Özetle eğer almak istiyorsanız yani sizin neye önem verdiğiniz, neye değer verdiğiniz gerçekten beni ilgilendirmez. Hani bunu kötü anlamda söylemiyorum. Kimseyi ilgilendirmemeli sizin değer yargılarınız vesaire. Ve bunu da eğer bir şeye önem veriyorsanız da böyle anlayıp anlamayacak insanları da böyle herkese atmamak da lazım üstüne. Anlayacak insanla konuşmak lazım.
Neyse, özetle. <laughs> Eğer cruelty free olmayıp ama yine de almak istediğiniz ürünler varsa, yani bu şekildeler, neleri sevip neleri sevmediğimi sizinle paylaştım. Tercih size kalmış. Umarım beğenmişsinizdir veya da içerisinde böyle merak ettiğiniz şeyler vardır. Böyle size de bir ipucu olmuştur. Ya evet, tamamdır o zaman. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.